Hacı mı Alex? Ha? <laughs> Acı ya. Hacex. <laughs> tabii ki. Hacı <laughs> mı Alex? Ben Alex. Neden Alex? Ya istatistiğe baktım Alex abi. Neye bak niye niye göre sizdiniz? oyunculuk olarak mı? Ben, Alex abi bence daha başarılı. Ergün mü Akın Ünsal? Niye? şey, sol bekle. Kim soruyor onu? Sarı <laughs> Kim sordu onu? <laughs> Yazayım şöyle de. <laughs> Nerede? Sen mi sordun? Kim, so kim sorduysa turnuva ile ilgili bir gözden geçirelim onu <laughs> Of. 17. Yumurtalı tavuktan tavuk mu yumurtadan gibi bir şey var hakikaten yani. Valla hani ikisi de müthiş ama ben Hacı'nın biraz daha müthiş olduğunu düşünüyorum. Evet yani Hacı Hacı. Aynen. Hacı. Yani, evet. i̇kisinde değişik özelliği var ama Hacı daha farklı. Ben Hacı da de oynadım farklı. Onun yetenekleri çok daha farklı ya. Yani, bir takım için her an tehlikeli bir şey yapıdaydı. Ya, top ona daha çok yakışıyor. Allah ikisine karşı oynadım da. <laughs> Alex mi, Hacı mı? Hiç ben Alex'ten çalım yemedim ama Hacı'dan çok kötü çalımlar yedim. <laughs> o yüzden Hacı. Her ikisi de dönemin sporcularıydı e, ama benim için Hacı. <laughs> Hacı. <laughs> Tartışmasız acı. Yüzü ça çağdaşa katılıyorum. Tartışmasız acı. Hacı. Hacı mı Alex mi? Ben Hacı. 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 daha iyi acı. Hacı. Da iyi, acı. Hacı daha iyi Hacı. Hacı çok iyi. Hacı mükemmel hem teknik, sürek. Her şey var Hacı. Hacı iyi. Hacı sen hacı ne hacının Alex'i? Sen mi hacı? <laughs> hacı. Sen mi Alex mi? Ben. Akıllı ol <laughs> Hacı. Hacı. Hacı tabii ki canım. Bence de hacı. Ben yani zorlaması zorlaması çok şey değil de ben futbol olarak hacı. Futbolcu yani hacı daha ön planda çıkıyor benim görüşüme göre. Hacı. Tabii ki Hacı. Yani Hacı'nın yaptıklarını Alex'in de yapması gerekiyordu Eğer futbolcu olarak değerlendirirsek öyle yani dünya futbolundaki yerleri. Türk futbolunda ikisi de çok başarılıydı ama Hacı'nın dünya futbolunda yaptıkları çok çok önemli ve oynadığı takımlar da daha yüksek takımlar. Barcelona, Real Madrid gibi. Abi adamın heykelini diktiler daha ne yapsınlar abi ya? bak Türkiye'de Kadıköy'de bir onun heykeli var bir de benim var bu onun heykeli. Başka heykel yok abi. bu duruyor da ne de Alex, <İkili. gülüyor> neydi, Alex diyor. Ya ne bileyim ben Alex'i seviyorum beraber oynadığım için ben Hacı kötü demiyorum ama Hacı zaten onun klası tartışmaz da. Ama yani ne bileyim Alex bence hani Türkiye'de daha başarılıydı bilmiyorum yani bence yaptığı işler bence daha önemliydi. Onu demek istiyorum ben. Yani. Yoksa ben Hacı kötü diyemem zaten. Değil mi? Öyle bir şansımız yok. Hacı klasa böyle öyle mi tabi? Hacı kötü demiyorum zaten? Hacı klasa bunu ayrı. Yani şimdi burada otobüste tartışıyorlar Messi mi Maradona mı? Biz Maradona diyoruz hani niye? Farklı abi adam farklı. Hacı da o tarz olduğu için bir şey diyemezsin ama ben Alex beraber oynadığım için çok hoşuma gidiyordu o açıdan değil. Hacı daha hareketli, daha çok isteyen, e, oynadığı takımlar Real Madrid, Barcelona, Romanya milli takımını özellikle bir yere getiren e, Ama Alex daha lokal yani daha Türkiye'de kaldı. Daha Türkiye'de şimdi e, biraz daha yabancılar için gol atmak daha zor değil yani. Bugün en bitmiş yabancı gelse bile Türkiye liginde goller atıyor. Ama Hacı daha sıraya geldiği zaman belirli takımları oynadı. Yani belirli evrelerden geçti. Özellikle Romanya milli takımında on önce Stavikleş'te. Final oynaması, Real Madrid-Barcelona günleri, her şeyi Hacı'yı ön plana çıkar. Hacı? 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 Neden Hacı mı? Hacı futbolcu ya.